Sonunda beklenen oldu. ChatGPT biliyorsunuz, şu yapay zeka botunu. Senin sorularına ustalıkla cevap veren ve bir önceki sorunu hatırlayan bir yapay zeka botu bu. Bir üniversite öğrencisi bu botu kullanarak ödevlerini yaptırmış yapay zekaya. Güney Carolina'daki bir üniversitede felsefe profesörü korku paradoksu üzerine 500 kelimelik bir makale yazma görevi vermiş. Ama gelen ödevleri okurken profesör bir şeyi fark etmiş. Ödevlerden biri sanki ödev hazırlamayı yeni öğrenmiş. Sanki ortaokulda çok zeki bir öğrencinin yazdığı bir makale gibiymiş. Profesör bunu anlamasına rağmen maalesef ki şu anda tabii şöyle bir şey var. Bir ödevin bot tarafından yazılıp yazılmadığını kesin bir şekilde ispat edebilecek hiçbir yöntem yok. Ama bir takım işte tüyolardan anlayabiliyorsun. Üslubundan falan anlayabiliyorsun, ayırt edebiliyorsun ama hayır bunu sen yazmadın kesinlikle diyebileceğin net bir şey yok. Tabii ki bunu art niyetli kullananlar çok olacak ama yapay zeka konusunda inanılmaz bir gelişme olduğu ve o daha da olacağı kesin. Ama sohbeti falan iyi yani. Arada sohbet ediyorum.